Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Piyasamız yatay şekliyle hali hazırda devam ediyor piyasadan. Var, bazı haberler var, onları da geçeceğim. Fakat diyorum ki arkadaşlar, biraz daha sabır, yükselmemize çok az kaldı. Her ne kadar kötü haberler gelse de bu yükselmenin önüne geçeceklerini de zannetmiyorum arkadaşlar. Yani olumlu ya da olumsuz haberler çıksa da düşüşlerimiz olacağı gibi mutlaka bir de çıkışlarımız olacaktır. Kendinizi kötü karamsarlığa kaptırmayın arkadaşlar. Psikolojiniz bozulmasın. Çok da böyle moraliniz bozulursa ekranlardan da bir müddet uzaklaşabilirsiniz. İnanın gelecekte her şey daha güzel olacak. Biz bugünleri, bu düşüşleri çok yaşadık arkadaşlar. Çok güzel de yükselişler geldi ardından. Sizden isteğim lütfen videolarıma abone olup like atmayı unutmamanızdır arkadaşlar. Bunun için ayrıca teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, sizler ne kadar çok abone olup like atarsanız YouTube bizleri inanın daha fazla ön plana çıkarır, daha da çok kitleye hitap etmiş oluruz. Dolayısıyla da bundan da daha çok arkadaşlarımız faydalanmış olur. Yeni çıkan haberlerden olsun, işte ani gelişmelerden olsun. Unutmayın, bunlar sizlerin aboneliği ve attığınız like'lar sayesinde gerçekleşiyor. Videoyu izleyen, yani bize katılan arkadaşlar, bu durumda like atanlar ve kanalıma abone olanlar, hepinize, sizlere hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum arkadaşlar. Bu arada Trump'tan da bir o eksikti. O da bir tweet attı arkadaşlar. Ondan da bir haber var. Onu da Bitcoin analizine geçtiğimde sizlere onu izah edeceğim. Yani birlikte hep beraber onun haberini okuyacağız. Sizler de teyit edersiniz daha sonra. Bakıyoruz, dominansımız düşük arkadaşlar. Düşüyor. Ama saatlik olarak düşüyor fakat tekrar yataya bağladı, bakınız şuradan.
Stokastik RSI indikatörümüz de yönünü yukarı doğru çevirdi. Yani dominans tekrar yükselişe geçebilir anlamında konuşuyor. Bitcoin. Bitcoin dedik. Bitcoin'e geçerken şöyle bir haber gezintisi yapalım arkadaşlar. Bitcoin'de Trump ne demiş? Evet, Donald Trump'tan Bitcoin eleştirisi arkadaşlar. ABD eski başkanı Donald Trump Fox Business'ta işte bugün yaptığı röportajda kripto para karşıtı duruşunu tekrarladı ve Bitcoin'i dolandırıcılık olarak niteledi. Saldırıyor arkadaşlar, sağa sola saldırıyor. Yine gündemden düşmemek için kendi yerini korumaya çalışıyor Donald Trump. Peki öyleyse El Salvador. Evet. Bakınız, El Salvador kripto parayı resmileştiriyor arkadaşlar. Taslağı hazırladı, meclise sundu. Onay bence onaylanacak. Yasallaşacak. Evet, kripto para El Salvador'da ilk önce peşinden de Paraguay'da geliyor arkadaşlar. Yavaş yavaş güzel haberler gelecek. Her ne kadar Donald Trump böyle konuşsa da illaki bu piyasada biri öyle konuşacaktır. Biri de böyle konuşacaktır. Ama dediğim gibi yani piyasamız inşallah güzel olacak. Sadece Donald Trump'la bu iş dönmez arkadaşlar. Milyonlarca bu kriptonun yatırımcısı var. İnanın hepsi aynı fikirde değil. Büyük balinalar hele hiç bunun fikrinde değil arkadaşlar. Büyük balinalar masaya oturdu, toplamaya başladı bile. Bu ne kadar gündeme oturmak isterse istesin. Yani gelin Musk'a. Evet. Musk yine yapacağını yaptı bugün arkadaşlar. Elon Musk Comrocket yani Gumis coin'i bugün patlattı arkadaşlar. Evet. Bu nedir? Nasıl alınır? Ben bunu şöyle söyleyeyim. Elon Musk'ın tweetiyle patlayan rokete bağlayan Cum Rocket Cumes coin merak ediliyor. Peki bu coin nasıl, nereden alınır? Arkadaşlar bu coin'ü ben inceleme bile yapmayacağım. Çünkü sadece ilgilenmek isteyen belki arkadaşlar vardır diye öyle haber vereyim dedim. Ama nesini inceleyeceğim arkadaşlar? Yani bir anda fırlamış bir coin'i peşinden uçan kaçan coin'in gidilmez arkadaşlar. Bence bakmayın bile. Zaten baksanız da çoğu borsada yok bu henüz. Ya bir borsada vardır Uniswap'ta ya da belki onda da yoktur ya. Yani ben o kadar incelemedim. Zannetmiyorum olacağını. Olsa zaten şu ana kadar biz görürdük. Değil mi? Yani burada diyor ki işte coin göndermesi yapan Elon Musk son paylaşımda bahsettiği Comics coin hakkında bilmek istediğim her şeyi sizler için derledik falan filan, bir sürü ıvır zıvırı var burada.
Yani attığı tweet. Şimdi bu bir NFT projesi arkadaşlar. NFT ile ilgili bir de buna el atmış oldu. Bakınız grafiği de burada. Evet. Compound Rocket'in grafiği burada. Gelmiş arkadaşlar. Hop. Bugün bir patlattı bunu. Tekrar indirdi. Yani patlayan, uçan, kaçanın arkasından gitmeyin arkadaşlar. Bekleyin. Bekleyin. Piyasaya girmesini bekleyin. Ne olacak? Bakalım yani. Biz asıl konumuza, bizi ilgilendiren konulara gelelim. Böyle de uçan şeyin peşinden koşmak hiçbir zaman doğru olmaz arkadaşlar. Bunu da burada vurguluyorum. Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin. Evet, Donald Trump yaptı yapacağını, Bitcoin 35'lere kadar çekildi. Yani 35.800'lere kadar geri çekildi. Ama tekrar 36'nın üzerine atmaya başladı kendini. Saatlik grafiğinde. Bakınız 35.400'e kadar gelmiş arkadaşlar. Bugün Donald'ın açıklamasının ardından. O bile piyasayı etkiliyor arkadaşlar. Yani sinek küçüktür, mide bulandırır derler ya. Onun misali işte o da piyasayı etkiledi. Ha, küçümsemiyorum. Gayet piyasada yeri olan bir insan ama bir de bu Bitcoin piyasasını zaten başından beri eleştiriyordu. Bugün de açıklama yapması bize bir darbe daha vurmuş oldu. Olsun. Çünkü biz alıştık. Bu ne kadar düşse bile o kadar da yukarı çıkacaktır. Evet. Ben bunun 33'lerde, 35'lerde, 40'larda kalacağına inanmıyorum arkadaşlar. Bitcoin kendini nereye gördü? 64-65 bin dolarları mı gördü? Ben daha yukarı çıkacağına inanıyorum. Ha, bu bugün yarın olmaz. Ama gelecekte Bitcoin'in daha da yukarılara, daha da yukarı seviyelere gideceğine ben inanıyorum. Ve gelelim Bollinger Bandımıza. Şu anda Bollinger Bandımızda orta çizgiyi aşağıya yönlü kırmış durumda. Bakınız yön aşağıya doğru. Değil mi? Yani satış var. Satış yemiş. Şuradan tekrar toparlayıp kendini biraz Bollinger Band'ın üzerinde gezelese de satış yemiş arkadaşlar. Bu ne diyor? Ben de diyor şu anda yükseliş yok. Biraz bana dikkat edin diyor Bitcoin. Bulut indikatörümüze göre ne diyor arkadaşlar? Ichimoku, Kinoko. Bakalım onda da ne var ne yok. Buradan Bollinger Bandımızı kaldırdıktan sonra bulut indikatörümüzde kısa kısa piyasayı bakalım arkadaşlar. Ben diyor bulutun içindeyim saatlik olarak. 2 saatlik olarak da neredeyim diyor. Şöyle bakalım, bulutun altındayım. Şu anda bende bir işlem yapmayın diyor. Bekleyin beni diyor. Yukarı Direnci kırmamı, şuradaki bulutun üst çizgisindeki direnci kırmamı bekleyin beni diyor. Bulutun içinde gezerken benimle uğraşmayın diyor Bitcoin. Çünkü zarar edersiniz diyor arkadaşlar. Bakınız durum burada bunu gösteriyor bize. Ben hani indikatör diliyle anlatmak istemiyorum. Yani direkt böyle bizim anlayacağımız seviyede konuşuyorum. Yani çok iyi bilen arkadaşlara basit gelebilir bu konuşma ama ben biraz basite indirgeyeceğim bugün. Çünkü yeni giren arkadaşlarımız var. Bunlar indikatör dilini biraz yabancılar bunlar. Onun için herkesin anlayacağı bir dilde konuşmaya çalışıyorum. Pardon, özür. Arkadaşlar bulutun içindeyken ben uğraşmayın diyor. Yani indikatörümüz bunu söylüyor. Bitcoin'de. Şu anda piyasamız 36.000 dolarda. Evet, 36.000 dolarda. Eğer geri çekilirse arkadaşlar 35.000 dolarlara kadar çekilebilir. Yani şuradaki pozisyona kadar çekilebilir. Şurada bir destek var. Bu desteğe kadar çekilebilir eğer geri gelecekse. Daha da aşağı inemez mi? İnebilir arkadaşlar. Bu piyasada ne zaman neyin olacağı belli değil. İnebilir. Ben buradan arkadaşlar işte buradan buraya çıkar ve burayı da kırar yukarı doğru gider demiyorum arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Denmez ki. Neden? Ne görüyorsam onu söyleyeceğim. Yok burada öyle bir şey yok. Yok arkadaşlar. Ethereum. Ethereum'da da Ethereum hala bakınız yükselen bir trendin içinde. Bakınız yükselen bir trendin içinde. %2.57, %3'e yakın bir yükselişi var. 2700 doların üzerinde kendini koruyor arkadaşlar. Bunun için de Ethereum için diyebileceğim. Bitcoin'de dediğim Ethereum için diyemem. Niye? Çünkü Ethereum'da bir yükseliş trendi var arkadaşlar. Bir üçgen var. Her an bu üçgeni yukarı patlatabilir. Yükselen bir üçgen var. Düşen üçgen yok. Evet. Bu 2 saatlik yok, saatlik grafiği. 2 saatlik değil. 2 saatliğinde de yanılmıyorsam hemen hemen aynısıdır. Buyurun. Aynısı arkadaşlar. Çünkü badal yaparak yukarı bak, yukarı ilerliyordu. Şu anki Bitcoin'in geri çekilmesiyle onda da ufak bir geri çekilme olmuş 2 saatliğinde. Ben yine saatliğine dönüyorum. Saatliğinde bize hala yükseliş olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Bulut indikatörümüze göre de gösteriyor. Neden? Çünkü kırmızı maviden yukarıda ayrılmış durumda. 26 bar devamındaki bulutumuz yeşil. Mavi çizgi kırmızının altında. 26 bar geriden gelen şu çizgimizde bulutun üzerinde arkadaşlar. Bak bulut burası.
Bulutun üstü burası. Üstüne çıkmış durumda. O zaman Ethereum için ben hala bir yükseliş trendi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü diğer videomda da dedim. Büyük balinalar Bitcoin'den ziyade Ethereum'a dalıyor arkadaşlar. Ethereum'a yatırım yapıyor. Doge'ye yatırım yapıyor. Shiba'ya yatırım yapan day trader'lar var arkadaşlar. Bunları okudum haberlerde, size anlattım. Yani Bitcoin'e pek asılmıyor bunlar bu ara. Yani masada artık altcoin'ler var arkadaşlar. Altcoin'lerden çoğundan önümüzdeki günlerde göreceğiz yükselişler gelecektir. Bunu bilir, bunu söylerim. Ethereum da güzel. Dedim her zaman diyorum ilk hareketi eğer bir yol bulsun 3000 doların üzerinde arkadaşlar. Yol bulamıyor. 2700, 2800, 2700, 2800 gidip geliyor bu arada. Bir yukarı bir aşağı. Hani <laughs> diye aldım çıktı, <laughs> düştü, sattım çıktı, aldım düştü, sattım çıktı gibi bir 50 <laughs> 2800 diyor, bir 2700 diyor arkadaşlar. Yani o aralarda ha bu da güzel bir şey. Çünkü böyle 2800'den pat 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 2200'e 2300'e düşmüyor arkadaşlar. Güzel bir durum. Daha gayet güzel. Alsatta ne var gördüğünüz gibi, hacimde ne var? Bakınız şurası hacim arkadaşlar. Hacim yükseliyor. Alda yükseliyor. Sat hiç yok arkadaşlar Ethereum'da. Ethereum hep alma var. Bakınız hep alma var. Satış yok. Ethereum güzel. Ethereum'u da inceledik. Gelelim kısa kısa bugün bakmadıklarımızdan adaya bakalım arkadaşlar. Adaya, Cardano'ya bakmadık. Cardano'da da bulutun üzerindeki hareketi devam ediyor. Fakat bakınız burada bir tanesi eksik. Bulutun altında yeni girmiş bulutun içine. Her ne kadar kırmızı maviden ayrılmış durumda olsa da, bakın alsa da 4 işlemden biri eksik, ben buna yükseliyor diyemem o zaman. Devamına da bakmama gerek yok. Hatta alttaki RSI indikatörümüzde bakınız yönünü ikisi birden hem mavisi hem sarısı aşağı doğru çevirmiş durumda. Onda da bir yükseliş şimdilik yok diyor. Her ne kadar %2'lik gibi yön yukarıda olsa da işte o da bu bulutun üzerinde tutmasını sebebi arkadaşlar. O %2'lik yükseliş var ya, hani düşüş olsa zaten bulutun içine girecek. Burada hareket edecekti. Peki o zaman Cardano'da bizim 2 saatlik grafiğimizde durum ne? Burada da bulutun altında seyrediyor. 3 saatlikte tam bulutun içinde. Evet. Ben diyor 3 saatlikte bulutun içindeyim. Benim 3 saatlikte bulutun üzerine çıkmamı bekleyin.
Niye? Ben bulutun içindeyken yükseliş yapmam diyor. Yatay seyrederim. Şöyle devam ederim. Şurada size bir işaret veririm diyor. Eğer şuradaki kırmızı çizgi, mavi çizgiyi böyle yukarı doğru kestiğinde, şöyle yukarı keserse, bulutun da üzerine atarsa, diğer işlemlerimi de tamamlarsam işte ben o zaman yükseliyorum derim size diyor. Neredeki gibi diyecek? Neredeki gibi diyecek arkadaşlar? 15 dakikalığına bakalım. Diyemiyor mesela. Anlık grafiğine bakalım. Onda bile diyemiyor. O zaman yarım saatliğinde ve yine diyemiyor. Diyemiyorum diyor arkadaşlar. Harbi harbi ben buyum diyor. Bende bir yükseliş yok bugün, bekleme diyor. XRP. XRP'de de pozisyon aynı. Düşüş. Bakın RSI, stokastik RSI indikatörümüzde yön aşağıya doğru gelmiş durumda. Yani bunların hareketi hepsi de Bitcoin'e bağlı arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim. Bitcoin yönü yukarı çevirirse bunlar da yönünü yukarıya çevirecek. Saatliğine bakalım arkadaşlar. Saatlikte de her ne kadar kırmızı maviden ayrılsa da diğer işlemler tamam değil. Bakınız burası bulutun altında. Burası turuncu. Yani bir tanesi eksikse ben buna yükseliyor deme şansım yok. Şu anda 1 doların altında. Alım lokasyonunda mı? Evet arkadaşlar. Bence yatırım tavsiyesi değil, XRP alım lokasyonunda. 1 doların altındaki fiyatı her zaman ucuzdur XRP için. Evet, bunu söyleyebiliriz. 1 doların altı XRP'de alım lokasyonudur, ucuzdur. Orta ve uzun vade için. Chiliz. Chiliz, Chiliz, Chiliz. Chiliz'de arkadaşlar, Chiliz'de yeşil mum yanıyor ama ne zamana kadar? Şöyle bir saatlik grafiğinde gördüğünüz gibi küçük bir yeşil mum hareketi var. Anlık grafiğinde ne yapıyor? İşte yükseliş bu olur arkadaşlar. Yani saatlik grafiğinde bunu bize verseydi biz derdik saatlik 2 saatlikte bunu görsek Chiliz yükseliyor derdik. Anlık okey. Anlık olarak dakikalık pozisyonda zaten biz analiz yapamayız. Dakikalık yanıltır bizi. Bu pozisyon bizi yanıltır. Ama bak hemen kırmızıya döndü. Bu yanıltır bizi. Bunu şu grafiği bakınız. Bu grafiği şöyle az aşağıya alalım. Bu grafiği saatlikte göreceğiz. Az önce bak yukarıdaydı. Hemen bulutun içine indi. Bunu şurada görürsek, buralarda böyle bulutun üzerinde görürsek, burada yeşil görürsek o zaman saatlik grafikte biz bunu aha Chiliz yükseliyor diyebiliriz. Bu dakikalık, bunda yorum yapmıyoruz. Buradan geçiyoruz saatliğimize ve saatliğimizde de az öncekilerin hiçbiri yok arkadaşlar. Bakınız bulutun üzerinde olan ta nerede görüyor musunuz? Yeşil bulutun üzerindeydi. Bulutun içinde. Kırmızı bulutun içinde.
Şu kırmızı mumu yutması lazım ki şu yeşil yukarı yönlü hareket başlayacak anlamı gelsin bize. Tıpkı şu yeşil mumu kırmızının yutup aşağı yönlü, bakın aşağı yönlü hareketin başladığı gibi. Bir önceki mumu bir sonraki mum hangi yönde yutarsa yön o yöne doğru iner aşağı doğru arkadaşlar. RSI, stokastik RSI'mizde de yön aşağıda, hatta sıfırın altına düşmüş. Chiliz işlem yapacaklar diyor. Benden şu anda uzak durun. Bana yaklaşmayın. Yani ben şu anda karar verme aşamasındayım. Yönüm yukarı ya da aşağı belli değil. Ben diyor bulutun içindeyim. Ama yukarı dönersem, şurayı kırarsam beni alabilirsiniz diyor. Evet. Chiliz'e de baktık. Holochain. Bakmadıklarımıza yavaş yavaş birkaç tane bakıp fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Çünkü anormal bir durum yok piyasada. Bitcoin'e dikkat etmek lazım. Bitcoin'i takip etmek lazım. Bitcoin bu gece grip falan nezle olursa bunların hepsi birden yatağa düşebilir. Bakınız onu da buradan belirteyim sizlere. Holochain'de de düşüş devam ediyor arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi saatlik grafiğinde bulutun içini delip aşağıya doğru yön devam ediyor. Burada da pozisyon bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Bulut indikatörümüz bize Holochain'in de düşüşte olduğunu söylüyor. Bunun için de yapacak bir şey yok şu anda. Evet. Başka bakmadığımız bir de yine baktıklarımızdan çünkü bekleyen arkadaşlar var. Shiba Doge'ye de kısa kısa bakalım arkadaşlar. Doge diyelim. Doge arkadaşlar şu anda düşüyor bakınız. O kadar haberler olmasına rağmen 0.36 dolarlarda geri geliyor. Evet. Geri geliyor. Neye geri geliyor? Çünkü Bitcoin de geri geliyor. Ona nazaran bunlar da haliyle geri gelecektir. Saatlikte bu. 2 saatliğine bakacak olursak 2 saatliğinde de farklı satış var arkadaşlar. Yani satış olduğu sürece illaki geri gelecektir. Shiba. Shiba'da kırmızıyı mavi aşağı kesmiş ve kırmızı yatay seyrediyor. Shiba yine güzel arkadaşlar. Yani yatayında devam ediyor bak bugünden beri. Burası hepsi şu kanalın içinde hareketi devam ediyor. Bir aşağı bir yukarı Shiba'nın pozisyonu aynı. Bugünden beri fiyatı sabit arkadaşlar. Ne indi ne çıktı o şekliyle devam ediyor.
Bence Shiba bir yöne patlayabilir arkadaşlar. Çok yatayda kaldı. Aşırı bir derecede yatayda kaldı. Patlatabilirler Shiba'yı bir yöne. Aşağıda zannetmiyorum çünkü yeterince kadar bu yukarı yükselişini geri almıştı zaten. Diplere tekrar geri dönmüştü. Şu an seviye olarak da dipte Shiba. Çünkü day trader'lar Shiba'ya yöneldi arkadaşlar. Trader'lar Shiba'dan alım yapıyorlar. Evet. Neden? Shiba'da alım yapıyorlar ki bu ayda bunlar da biliyor ki Shiba yükselecek ve day trader ne demek? Günlük al-sat yapanlar. Yükseldi mi karını realize edecekler. Karlarını alıp çıkacaklar arkadaşlar. O zaman ne olacak? Diyelim ki atıyorum %80-90 Shiba yükseldi. Hiç belli olmaz. Onlar satarsa geri dönebilir. Tekrar bir miktar düşüş düzeltme yaşayabiliriz. Çünkü bunların nedeni traderlar. Kaldıraçlı işlem yapanlar. Bunlar karını alırlar. Bu coin'de düşürebilirler. Evet. Onun için de diyeceğim bu arkadaşlar Doge ve Shiba için de yapabileceğim bugünlük bu. Bir de Tron diyelim arkadaşlar. Tron'a da bakmadık. Tron da yatay seyrini koruyor. 0.07 dolar seviyelerinde. Yatay seyri gördüğünüz gibi benden şimdilik uzaklaşın diyor. Ben şu anda bulutun içinde gezeliyorum diyor arkadaşlar. Onda da bir hareket yoktur. Yani piyasamız şu anda sakin arkadaşlar. Yani aşırı bir düşüş yok ama dediğim gibi Bitcoin'de bir anormal hareket olabilir. Trump'ın da açıkladığı dikkate alınırsa diye düşünüyorum ama inşallah kötü bir pozisyon olmaz. Temennimiz bu. Evet arkadaşlar, daha fazla zamanınızı almayacağım. Çok acil böyle durum olursa kısa bir videoyla sizlere bildirmeye çalışırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun. Sabredin. Sabreden derviş illaki muradına ermiştir. Hoşça kalın.